Merhaba arkadaşlar.
Evet, herkese merhaba. Biz şimdi Emirhan'la çok güzel bir iki tane kutu oyunumuz var. Onları sırayla oynayacağız. Önce hangi oyun oynamak istiyorsun Emirhan'cığım?
Bu mu?
Tamam, önce Jungle'ımızı oynayacağız. Evet, Jungle oyunu hangi hayvanlar aynı anda denk gelirse zilimize hemen basıyoruz. Bakalım kim kazanacak?
Bakalım.
Şimdi ben kartları tek tek açacağım sana. Sen aynı hayvanları bulunca zile basacaksın. Aynı hayvanlar denk gelmeyince zile basmak yok, tamam mı? <laughs> Evet, oyunumuz şimdi başladı Emirhan'cığım. Zili yerine koyalım. Ben açmaya başlıyorum. Sen de dikkatlice hayvanları izle. Aynı hayvanları bulmaya çalışıyoruz. Yan yana aynı hayvan gelince Emirhancık hemen zilimize basacak. Evet, aferin. İlkini buldu. İlk hayvan hangisiydi?
Zürafa.
Evet. Emirhan çok dikkatli izliyor. Aynı hayvanları bulmak için hemen zile basacak. Aferin. Dikkatli olduğun için aynı hayvanları bulabildin. Bitti. <laughs> Bu oyunumuz bitti.
Anne şimdi sıra ben de sırayla.
Tamam, şimdi Emirhan yapacakmış. Ben bulacağım. Haydi bakalım. Şimdi Emirhan yapacak. Ben aynı hayvanları bulunca zile basacağım hemen. Hadi bakalım.
Bu sefer renkler.
Tamam, o zaman aynı renkleri bulunca mı basayım zile?
Şimdi oldu.
Tamam. Aynı renkleri bulunca zile basma oyunu oynuyoruz şimdi biz.
Oldu.
Buldum. <laughs>
Dikkatli bak anne, yoksa bulamazsın.
Evet, dikkatli olmazsam bulamam. Bastım.
Arkadaşlar.
İki tane maviyi bulduk. Bir tane daha. Oy. İki tane yeşil bulduk.
Ve iki tane pembe. Çak. Oyunumuz bitti. Şimdi sıradaki oyuna geçelim mi? Sıradaki oyunumuz bu cırt cırtlı etkinlik kitabı.
Evet.
Emirhan bunu yapmayı çok seviyor değil mi Emirhan'cığım?
En sevdiğim kutu oyunu bu.
Evet. Hadi başlayalım. Evet. Burada ne yapıyorsun Emirhan? Bize söyler misin?
Bunu yerleştiriyor.
Evet. Fırçaları boya kutularına yerleştiriyoruz. Renklerini de söyle bize.
Kahverengi, mavi, yeşil, kırmızı, turuncu, sarı.
Evet. Aferin sana. Evet. O da doğru. O da doğru.
Yes.
Yes. İlk sayfamız tamamen bitti. Çak. Sırada ikincileri traktör kasasına yerleştiriyor Emirhan.
Sebzeleri sayfa. Yes.
Bir yandan da sebzelerin isimlerini söyle bence.
Yes.
Ben bilmiyorum.
Mısır, domates, havuç, patlıcan.
Evet. O ne peki?
Yes. Soğan.
Evet, soğanı da bildi.
Sos. Sos biber anne, sos biber.
Peki o ne? <laughs> Evet, o da biber. İkinci sayfamızda bir üçüncü sayfamıza başladık. Bunlar ne Emirhan?
Şekil.
Evet, şekiller.
Yes.
Sen bu şekli biliyor musun peki?
Üçgen.
Evet, diğerlerini de yapalım bakalım. O ne şekli?
Yes.
O ne peki?
Kare.
Evet, kareyi de buldu Emirhan.
Yes.
O ne peki?
Yuvarlak.
Evet.
Yes.
Bence bu dikdörtgen değil, başka bir şey. Kaç tane köşesi var sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman sekizgenmiş bu.
Evet, diğerlerini de yapalım hadi.
Yes.
Peki o ne?
Dikdörtgen.
Evet, dikdörtgen. <laughs>
Yes. Bu da beşgen.
Öyle mi? Tamam bakalım. Sen öyle diyorsan öyledir. Sıradaki sayfamıza geçtik. Burada ne var peki?
Bunlar sebze.
Sebze mi, meyve mi sence?
Ve
Evet, meyve bunlar.
bu kiraz en sevdiğim.
Oo, sen kirazı çok mu seviyorsun?
Evet.
Ben de çok seviyorum biliyor musun? <laughs> O ne peki?
Sarı armut. Yeşil armut.
Evet.
Kırmızı elma.
Evet.
Portakal.
Limon.
Aferin sana. Hepsini bildin. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Hadi bakalım.
Hayır.
Bu sayfada ne yapacağız bakalım?
Kedi balık sever. Kedimiz her şeyi balık sever.
Evet, hayvanlar hangi yemekleri seviyorsa onları ona veriyoruz.
Ama aynı ay çok bal seviyor değil mi?
Evet, bal çok severler.
Çok aç.
Evet.
Çok aç.
Evet anneciğim. O ne seviyormuş?
Et.
Kemik.
Yemek.
Maymun.
Muz.
Tavşan.
İnek ot.
Tavşan neyi?
Havuç.
Oo. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Peki bu sayfada ne yapacağını biliyor musun sen?
Biliyorum.
Ne yapacaksın? Vagonlarda kaçar tane hayvan varsa ona göre sayıları onlara yerleştireceğiz, değil mi?
Evet.
Hadi başlayalım.
1,
Bir tane penguenimiz varmış.
2.
O ne?
Oğlum.
<laughs> İki tane horozumuz varmış. <laughs> Peki üçüncü vagonda ne var?
Köpek.
Kaç tane?
3 tane.
Oo.
Bunda 4 tane panda.
Oo.
Bunda 5 tane sincap.
Sen hepsini biliyorsun ya. Çok akıllısın.
Anne sincaplar koluna kalıyor hep.
Evet.
Böyle böyle.
<laughs> Evet anneciğim. <laughs> Hadi diğer sayfaya geçelim. Bu sayfada ne yapacağız? Kutuları desenleriyle eşleştireceğiz. O kutunun desenini Emirhan hemen buldu. Evet. Hangi şekil var onda? Bunda hangi şekil var Emirhan?
Yıldız.
Aferin sana. Evet. Hepsini bildin. Diğer sayfaya geçebilirsin.
Bu değil mi? Bu değil mi?
Burada mevsimleri yerleştireceğiz.
Bu değil mi?
Bakayım. Sence o mu? Karar ver. Burada ne var? Kelebek var, çiçekler var. Peki burada neler var? Onlara bak. Aynıları var mı? Evet. Doğru o yüzden. Bu ilkbahar. Peki bu sonbahar.
Evet. Yani kar yağacak.
Sonbaharda ne olur? Sonbaharda ne olur?
Ağaçlar yapraklarını döker.
Evet, aferin sana.
Anne bak. Yani sonbahar demek kar yağacak.
Sonbahar karın habercisi. Kışın kar yağar. Bu hangi mevsim o zaman? Kar yağıyorsa kış, değil mi?
Evet, kışta.
Bu yaz.
Ama
Yaz gelmiş, denize girmiş. Değil mi? <laughs>
yani o zaman kar yağıyor değil mi?
Kışın kar yağar.
Burası da kış.
Orası ilkbahar. İlkbaharda çiçekler açar.
Çünkü